Ye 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 çıtır çıtır ye ye ye. Adapte olmaya çalışıyorum. Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Allah'ım çok şükür. Bu açılışı yapmaya uzun zaman olmuştu çünkü ben Antalya'dayım. Bu sefer gerçekten sağlam bir sebebim var. Çünkü Antalya'dayım, aile evimdeyim. Antalya'da bir video çekmek, İstanbul'da bir video çekmeye oranla dokuz kat daha zor. Çünkü çok sıcak. Şu an bile balkondayım ve eriyorum. Erimeden dedim ki güzel bir videoyla giriş yapmalıyım YouTube'a ve ne olabilir diye düşündüm. Bir alışverişim var, onu deneyerek size göstereyim dedim. Hem farklı bir başlangıç olur. Sonrasında da birazcık konuşacağız ve üniversite sınav sonuçlarınız açıklandı diye biliyorum. Tercih dönemindesiniz. Onunla ilgili biyoloji hakkında konuşacağız sizinle. Çünkü bölümümü çok soruyorsunuz ve merak ediyorsunuz. Seçmek istiyorsunuz, seçsem işsiz kalır mıyım falan diyorsunuz. Onları sonra konuşacağız. Önce size Zülays'tan seçtiklerimi göstereceğim. Çok güzel takımlar aldım, mükemmeller. Bu arada kargo geldi. <laughs> Şimdi ben size açmamışım gibi video çekecektim. Ama açtım tabii ki. Yani ben asla duramam. Böyle bir alışveriş yaparsanız siz de açarsınız. O yüzden beni yargılamayın. Ben açtım, baktım ama sizin için tekrar bakacağız ve denemeli bir şekilde göstereceğim. Aşağıya link olarak bırakırım. Bir de Instagram adreslerini, işte Shopee linklerini falan aşağıya bırakırım. Açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Benim seçtiklerimi de aşağıya bırakırım. Bir üstümdeki takım var. Böyle bej rengi. Çok güzel bir takım. Keten zaten hiç belli etmiyor. Ben bunu giydim. Etek çok bol olduğu için böyle içinde astar yok ama etek bol olduğu için ve keten olduğu için kumaşı kalın. Güneş vursa bile sadece bir yansıma oluyor. Yani içinizi belli etmiyor asla. İki parçadan oluşuyor. Üstü gömlek, altında da etek. Zaten yazın etekten başka, elbiseden başka hiçbir şey giyemiyorum asla. Pantolon bir zulüm gibi geliyor bana. Giyer giymez maalesef toz yapmışım. Kusuruma bakmayın artık. Bu birinci takımımız. Mükemmel. Rengi falan o kadar böyle hoş duruyor ki. Yani böyle akşam tatlı yemeğe bununla çıkabilirsiniz. Benim favori bir parçam var, tamam mı? Onu en son göstereceğim. Bunu o yüzden, bu da onun şeyi olduğu için bunu da göstermeyeceğim. <laughs> Favori parçamın dışında bir de bu da ikinci favori parçam. Tamam. Hepsi favori de. Böyle hani sıralama yapacak olursam. Bu elbise takımı. Elbise yelek takımı. Öyle bir şey. Bu yeleği çok güzel. Üstümde göreceksiniz zaten. Şöyle bir bağlaması var yanında. Şöyle bir ipi var. İpleri böyle upuzun belinize sarıyorsunuz. Arkadan da bağlayabilirsiniz. Şöyle bir yelek. Çok güzel. Yeleklere bayılıyorum zaten. Bir de siyah bir elbise. Böyle balon kolu var. Aşağıya doğru böyle iniyor. Zaten dümdüz siyah elbise. Dümdüz siyah elbise, güzel dümdüz siyah elbise bulabiliyor musunuz? Bulamıyorsunuz. Bu. Üstümde de görüyorsunuz zaten şu anda. Bayağı iyi. Arkası falan böyle. Ya kumaşları mükemmel. Astarı yok. Astarı olmamasına rağmen iç göstermiyor. Kumaşlar o yüzden çok iyi ve tek kat giyinmek çok güzel yani yazın. Bu da böyleydi. Sonra geliyoruz en önemli parçaya. En en en, en önemli. İşte favorim.
Bu kadar şık ve güzel duracağını asla tahmin etmiyordum. Yani hani şık ve güzel duracak ama bu kadar değil. <laughs> Çok güzel duruyor ya. Ben uzun kollu siyah body'mi evde unuttuğum için maalesef kombinimi tam yapamıyorum şu an ama yani üstümdekine şey yapmayın. Bu etek böyle bir şey yok ya. Bu etek o kadar güzel ki. Her gün giyebilirsiniz. De böyle bağlamalı, belinde bir fiyonk yapmalı şey var, kemeri var. Ve aşağısı böyle asimetrik kesim. Çok güzel duruyor ya. Bunun üstüne de şu yeleği aldım. Bu yeleğin de şu yanındaki detaylar o kadar hoşuma gitti ki. Küçük demirler var yanında. Çok hoşuma gitti. Aşırı güzel duruyor yani. Böyle yandan bağlayınca çok tatlı ve cool duruyor. Bu tam bunun üstü için yaratılmış bir ceket. Eğer alacaksanız bence böyle takım yapıp combo alın. Çünkü ikisi çok iyi duruyor. Ben aslında bunun üstüne bir de gömlek beğendim. Onu da aşağıya koyarım. Siyah bir gömlek. Burasında çiçek fiyongu var. Ama onun şeyi yoktu, stoğu yoktu ben baktığımda. O yüzden ona da bir bakabilirsiniz. Ama bununla da çok iyi. Çok iyi bir couple. Ya zaten görüyorsunuz. Bu kadar da alışverişim maalesef. Ama aldıklarıma bayıldım. Bunları büyük ihtimalle diğer videolarda sık sık göreceksiniz. Aşağıya link olarak bırakacağım. Linklerini, Instagram hesaplarını da bırakacağım. Şimdi diğer konumuza geçmeden önce ne yapacağız? Biliyorsunuz kahve alacağız. Çünkü bu önemli bir konu ve konuşulması gereken bir konu. Hemen kahvemizi yapalım ve gelelim. Gidelim hadi. Kahve, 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 kahve. Geldim ama kahve yapmadım çünkü canım çok da kahve çekmedi. Ben de dedim ki içecek için buzlu, daha serinletici ve daha iyi geleceğini düşündüm. Daha iyi gelecek bu bana. Yaralarımı saracak ve konuşma için de çok önemli bir unsur bu. Soğuk bir içecek. Ben ne diyorum? Ben konuşmayı unuttum. Tamam mı? YouTube'a video çekmeye çekmeye konuşmayı unutmuşum ben. Başka bir açıklaması olamaz. Mükemmel. Teşekkür ederim Allah. Şimdi biyoloji hakkında konuşacağız ve her şeyi gerçekliğiyle anlatacağım. Benim bu kanalda üç dört tane biyoloji videom var. Bakarsınız onları da aşağıya ya da kartlara eklerim. Orada daha böyle heyecanlı ve gencim. <laughs> Ama burada da çok fazla bir şey değişmedi. Biyoloji okumak istiyorsanız bunun dört temel sebebi olmalı. Maddi, maddi olarak okunmaz biyoloji. <laughs> Çünkü Türkiye'de maddi açıdan hemen iş bulabileceğiniz, hemen atanabileceğiniz bir bölüm değil. Yıllık olarak ortalama ataması iki ya da üç. Yani bunu atanmak için okuyacağınız bir meslek asla olamaz, bölüm asla olamaz. Sevdiğiniz için okuyabilirsiniz. Ben bu, böyle yaptım. Sevdiğiniz için biyolojiyi seviyorsunuzdur, dünyayı seviyorsunuzdur, anlamak istiyorsunuzdur. Ya da yani hayvanları, bitkileri, ya neden bu kadar mükemmel ve muhteşem ve nasıl çalışıyor? İşte hastalıklar nasıl oluşuyor gibi derdiniz varsa, bunu dert ediniyorsanız biyoloji okunacak bir alan. Ve diyelim ki tıp istiyorsunuz ama tıpa puanınız yetmedi ve bir şeyler yapmak da istiyorsunuz bu alanda. Hastalıklarla ilgili çalışmak istiyorsunuz. O zaman moleküler biyoloji, genetik alanına yöneliyorsunuz doğal olarak. Genelde böyle yapıyor çünkü öğrenciler. Çünkü hastalık, yani tedavi bulacaksın. Doktorlar tedavi bulmuyor. Tedavileri uyguluyorlar. Öyle düşünün. Biz de bunun tamamen tedavi kısmındayız. Ben bunu çok seviyorum. Yani hastalarla yüz yüze bir şeyiniz olmuyor genellikle bir hekimle çalışmadığınız zaman. Ve hastalarla yüz yüze olmak beni gerçekten gererdi diye düşünüyorum. Çünkü birisi hasta ve çaresiz yani. Siz ona yardım etmeye çalışıyorsunuz. Doktorların işi çok zor bu yüzden. Ama hastalık çalışmak istiyorsanız, genetiği seviyorsanız, klonlama, böyle işte fantastik şeyler hoşunuza gidiyorsa bence biyoloji okuyabilirsiniz. Ama işte tamamen dediğim gibi ekonomik kaygıları bir kenara bırakarak okumanız gerekiyor. Yüksek lisans doktora yapmadan Türkiye'de bir yeri olan bir meslek değil yani. Biyoloji okudum dediğinizde yüksek lisans ya da doktora yapmadığınız sürece bir yere giremiyorsunuz. Bayılacağım ya. Neyse, sakinim. Akademik kariyer düşünüyorsanız da biyoloji bence çok güzel bir alan çünkü e, laboratuvar falan çok eğlenceli. Yani bir fizik, matematikte akademisyen olmaktansa biyolojide olmak <laughs> mükemmel. Söylemeyi unuttum ben bu arada. Ben biyoloji bitirdim İstanbul Üniversitesi'nde. Şu anda da Yıldız Teknik Üniversitesi'nde moleküler biyoloji genetikten yüksek lisans yapıyorum. Hastalık çalışmak istiyorum doktora tezimde. Şu an hastalık çalışamıyorum maalesef. Çünkü hocalarım hastalık çalışmıyor. Ben de doktora tezimde hastalık çalışmak istiyorum. Neyse, buraları geçelim. Ufak bilgi bir girişi yaptım. Biyolojiyi okumanızı gerektirecek başka bir sebep de puanınız ona yetiyordur. Bu en kötü sebep çünkü yani hiç alanı bilmeden, belki de hiç sevmeden sadece dört yıllık üniversite yazmış olup okumak için gidip okuyacak olabilirsiniz. Ben bunu hiç tavsiye etmiyorum. Gerekirse bir yıl mezuna kalın. Yani ailenizi zorlayın ve istediğiniz bir mesleği yapın. En önemli şey bu seçimlerde gerçekten size tavsiyem istediğiniz bir mesleği yapmak. Ya diyelim ki ben biyolojiyi seçtim, istediğim bir meslekti. Yani seçtim ve ona gittim. Tamam mı? Ama baktım okurken bu bana göre bir meslek değil. Hayat orada bitiyor mu? Hayır. Neden? Çünkü karar vermeniz gereken her şey önünüze çıktığında hayat devam ediyor demektir. Karar veremeyeceğiniz raddeye geldiğiniz zaman hiçbir önünüze düşünün, hiçbir çelişki çıkmıyor. Her şey dümdüz ilerliyor. Bu güzel bir hayat olur muydu? Belki çoğumuza göre olmazdı. Çünkü hayat dediğimiz şey seçimlerden ibaret ve birinci sınıfta, dördüncü sınıfta okul bırakabilirsiniz ve yeni bir meslek kendinize seçebilirsiniz. Çünkü çok zor olacak. Yani zor. Hayat zor zaten, hayat böyle bir şey. O yüzden yaptığınız seçimlerde bu benim hayatımı etkileyecek diye. Evet, çok kişinin hayatını etkiliyor. Zaten büyük kararlar bunu gerektiriyor. Zaten zor bir karar. Evet, farkındayım ve e, çevrenizdeki insanlar sırf, nasıl diyeyim? Mesela avukatlık diyelim. Siz sosyoloji okumak istiyorsunuz. Avukatlığa puanınız yetiyor. Sırf avukatlığın bir rütbesi var diye toplumda avukatlık yazmanız sizin o mesleği yap, yani böyle aşkla yapmayacağınızı gösteriyor bence. Belki sosyolojiyi aşkla yapacaksınız ve mükemmel yerlere geleceksiniz ama avukatlığı düz bir avukat olacaksınız. Öyle düşünün. O yüzden içinizde bir his vardır ve o sizi bir yere götürmeye çalışır.
O nereye götürüyorsa oraya gö- gidin. Biyoloji seçmek istiyorsanız da dediğim gibi seviyorsanız, bunu yapmak istiyorsanız ve gerçekten Türkiye'de zorlanacağınızı, hemen işe giremeyeceğinizi, yüksek lisans yapmanız gerektiğini, sürekli bir sınava hazırlanmanız gerektiğini e, bilerek bu tercihi yapın. Çok fazla çalışma alanı var, evet. Ama Türkiye'de bu çalışma alanlarında sizi birazcık laborantlarla karıştırıyorlar biyologları. Yani laborantın yaptığı işleri size veriyorlar. Aslında biyolog o işi yapmıyor. Ben bunu şey olarak söylemiyorum ama hani iş tanımı olarak biyolog olarak bir kavram yok yani şeyde, Türkiye'de. Dediğim gibi ben çok mutluyum bölümümden. Yani seviyorum. Hani bu alanda çalışmadım hiç daha önce. Gidip iş başvurusunda da bulunmadım. O yüzden size iş kolay bulunur mu bulunmaz mı bunlarla ilgili tavsiye veremiyorum. Çünkü ben deneyimlediğim şeyleri size aktarıyorum. Deneyimlemedim bunları. Deneyimlemedim ama şu anda benim etrafımda biyoloji okuyup da çalışan kimse yok. Çünkü benim arkadaşlarımın hepsi neredeyse biri hariç yüksek lisans yapıyor. Hepsi de farklı ülkelerde. O yüzden yani iş kolay bulunur mu bulunmaz mı öyle bir örnek de yok önümde. Kendim de yapmadım, hiç araştırmadım yani. Ben hep biliyorsunuz sosyal medya alanında çalıştım ve öyle de yapmaya devam ediyorum. Yani aslında biyolojiyi gerçekten okumak istediğim için okuyorum. Yani bir ondan maddi beklentim yok şu anda. İleride olacak belki, bilemeyiz. O zaman da işte atanmayı düşüneceğim, e, akademisyen olarak yani kadro bulmayı düşüneceğim falan fişman yani. Daha oralara gelmedik. Umarım geldiğimizde de biraz kolay olur Allah'ım yani. Ya şöyle söyleyeyim yani hayatın biraz daha <laughs> kolay olmasını istiyorsanız böyle temel bilimler burada Türkiye'de zor yani. Hemen bir işe giremezsiniz. Hayatın kolay olmasını istiyorsanız bunları tercih etmeyin. Direkt açık açık söylüyorum yani. Ben dört yıl sonra bir işe başlayayım diyorsanız direkt mühendis olabilirsiniz. Yani mühendisler hemen başlıyor. Bir de şöyle bir şey var. Zaten hani biyoloji çok ataması olmayan ve Türkiye şartlarında işsizliğin çok olduğu bir bölüm olduğu için kötü üniversitelerin biyoloji bölümünü bence okumayın. Yani ona gerek yok. Farklı bir bölüm okuyun onun yerine. Çok seviyorsanız belki okey ama yine hazırlanabilirsiniz ya da dikey geçiş yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yatay geçiş, dikey geçiş. Dikey geçiş oluyor muydu acaba bölümler arasında? Dikey oluyor galiba ya. İşte geçiş yapabilirsiniz iyi üniversiteler ortalamanızı yüksek tutup. Çünkü iyi bir üniversitenin biyolojisinden mezun olanla kötü bir üniversitenin biyolojisinden mezun olan aynı yüksek lisans mülakatına girdiğinde iyi olanı tercih ediyorlar. Böyle de bir şey var yani. Ee, üniversitenin ana kadrolarına bir, akademik kadrolarına bir bakın. Siz çalışmak istediğiniz alana bir bakın. Gerçi şu an çok fazla belli değildir. Ben yıllar boyunca kaç tane çalışmak istediğim alan değiştirdim. Hala da değişiyor yani. Görüp bakmakla alakalı ama şöyle düşünün yani. Bitkilerimi daha çok seviyorum, hayvanlarımı daha çok seviyorum. Yoksa insanlarımı. Bir bakın hani o üniversitede bitki mi çalışılıyor, hayvan mı, insan mı? Hani bir bakın yani. En azından çoğunluk olan yere gidin ki örnek veriyorum siz hastalıklarla ilgileniyorsunuz ama orada sürekli bitki çalışmaları yapılıyor.
Yani içiniz zaten ısınmaz. Şu an Yıldız Teknik'te yüksek lisans yapıyorum ve yüksek lisans girişleri zor muydu diye sormuşsunuz. Benim için değildi çünkü <laughs> şöyleydi. Ben öylesine bir başvuru yaptım buraya ve kabul edildim. Gittim sınava gittim. E, ALES falan, işte ALES puanınız oluyor. ALES'leri falan tamamlamanız gerekiyor. ALES puanı, dil puanı, bunların belli bir sınırları oluyor işte. Onları geçmeniz gerekiyor. Sonra da ortalamanızla birlikte başvuru yapıyorsunuz. Başvuru sonucu bir eleme gerçekleşiyor ve sizi sınava çağırıyorlar. Sınava da gidiyorsunuz. Sözlü, yazılı bir işte test sınavıydı bizimki. Yazılı test sınavında da belli bir puan alıyorsunuz ve onun ortalamasıyla birlikte belirli oranları alıyorlar. O şekilde kabul alıyorsunuz. Benimki tamamen böyle tesadüfen başvurdum ve oldu gibi oldu. Hani çok da ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmak istiyorum, wow, wow falan <laughs> diye gitmedim açıkçası. Ama oldu ve ben de olmuşken bu şansı değerlendirmek istiyorum. Şu anda da yüksek lisansımı yapıyorum. Eğer ki bu yüksek lisans bittiğinde beğenmedim diyelim. Yüksek lisansımdan pek de verim alamadım diyelim. Başka bir üniversitede tekrar yüksek lisans yapabilirsiniz. Yani yüksek lisans kolay yapılan, kolay değil. Yüksek lisans çok fazla yapılabilecek bir şey ya. Doktora mesela öyle değil. Yüksek lisansı yaptın, doktorayı on yerde doktora yapamazsın. Ama iki, üç, beş, on tane yüksek lisans yapabilirsin. Yüksek lisans mülakatları falan da böyle. Sözlü mülakata hiç girmedim de. Yazılı mülakat, yazılı sınav diyeyim. Yazılı sınav bu şekildeydi. Bilim sınavı diye geçiyor. dört yıllık alandan soruyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Mesela Yıldız Teknik'te genellikle hücre çalışıldığı için hücre bazlı sorular vardı. Daha çok hücre sormuşlardı yani. Başka? Aklıma başka bir şey gelmiyor. Öyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi çok özlemişim bu arada. Çok aşırı. İstanbul'a gidince daha düzenli videolar gelecek diye düşünüyorum. Her videomda bunu söylüyorum. Biliyorum bıktınız. Biliyorum, farkındayım. Özür dilerim. Yapacak bir şeyim <laughs> yok gerçekten. Yapmayı çok istiyorum ama bir türlü düzenimi oturtamadım. Kanala abone olmayı sakın unutmayın lütfen. Videoyu beğenip aşağıya da yorum olarak sorularınızı yazmayı unutmayın. Onları dediğim gibi farklı bir videoda çok yakın bir zamanda cevaplayacağım. Çünkü dikey formatta hem Instagram'a, TikTok ve buraya yükleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öptüm. Bye. Bye bye.